Galatasaray iki güne çıkartıyor. Cumartesi günü de o alanı kullanmak istiyor. Cumartesi gününden itibaren fanzonlar, festival alanları, panayır ne diyorsak çocuklar için orayı iki gün boyunca böyle bir şampiyonluk arenasına çevirmek istiyor. Hatta cumartesi akşamı oradan e, yapılabilirse dev bir ekrandan Göztepe maçını taraftarına izletmek istiyor. Yani cumartesi, pazarı, hafta sonunu Galatasaray Yenikapı miting alanında şampiyonluk kutlamalarına e, ayırmak istiyor. Pazar günü erken saatlerden itibaren birçok etkinlik, yani cumartesiden pazara bağlandığı için birçok etkinlik alanı, çocuklar için etkinlik alanları, eğlencenin tavan yapacağı, zirve yapacağı bir organizasyon planlıyorlar. Çok maliyetli bir plan. Dronlar var, beş yıldızlı. beş yıldızlı beş ayrı platform kuruyorlar. Sahne kuruyorlar. beş yıldızlı beş ayrı sahne. Birçok isim var sahne alacak. Yani ismi geçenleri söyleyeyim. Bunların yüzde sekseni büyük ihtimalle o gün sahnede olacaklar. Pode şarkısı vardı ya, hep ben de yayınlarda çaldım. O şarkıyı çalan kişiye teklif götürüldü ama henüz olumlu olumsuz bir yanıt gelmedi. Bir ihtimal var onun buraya gelme ihtimali. Hadise'nin adı geçiyor, Edis'in adı geçiyor, Altay Biber'in adı geçiyor. Kenan Doğulu, Sıla, Emircan İğrek mi?
İğrek, İğrek.
Evet. İğrek, onun e, ismi var. Çok sayıda sahne alacak isim var.